Ve sonuçta ereksiyon gibi önemli bir fonksiyondan sorumlu olan bir siniri neredeyse yer yer 1, yer yer 3 milimetre yakınından geçen kanserli dokudan tümüyle ve geride hiçbir şey bırakmadan çıkartıp ama bunlara da hiç zarar vermeyeceksiniz. Sizden beklenen bu. Yani ben şu prostatı kanseriyle birlikte çıkarttım. Varsın bu sinirlerin de bütünlüğü bozulmuş olsun. Yok. Bu sinirler yerinde duracak ama kanser de tümüyle vücuttan uzaklaşmış olacak. Ve gördüğünüz gibi bu nedenle bugün dünyada yapılan 10 radikal prostatektomiden 8'i artık Da Vinci radikal prostatektomi. Yani dünyada belki kolesistektomi, tabii laparoskopik safra kesesi ameliyatı böyle bir muazzam açığı replase etmiş ameliyattır ama başka da bir örnek vermekte çok zorlanırım. Ve tabii bu kadar da kimsenin dikkatini çekmeden yürüyen bir şey olamazdı. New York Times bile dedi ki kanıtlanmamış sonuçlarıyla robotik cerrahi nasıl olup da her şeyden daha üstün olduğunu iddia edebiliyor. Çok doğru. Açık cerrahiye üstün olduğunu en azından kanser eliminasyonu açısından iddia edemiyor. Peki nasıl oluyor da sanki bu kadar üstünmüş gibi bir kabul görüyor dünya çapında? Hakikaten bu yer yer pek çok üniversitenin pazarlama branşlarında okutulan bir fenomen. Yani bir pazarlama mucizesi, sadece de değil kuşkusuz ama hakikaten bunun arkasında çok önemli bir rol var. Dedim ya size, artık kanser cerrahisinde yarışın ilk üçünü bilmek zorundasınız. Birinciyi bilmek yetmiyor. Üçlü bahisi tutturacaksınız. Üçlü bahis, kanseri kontrol etmek, hastaya idrar kaçırtmamak ve ereksiyonunu bozmamak. İşte bu üçlü bahisi aynı anda bilmek baskısıdır ki bizi bugün Da Vinci diseksiyonuna getiriyor. Bakın, damar sinir paketi prostat ilişkisini. Yavaş yavaş prostat dokusu bu ince fibriler yapıdan ayrıştırılıyor. Bunu ancak 13 kat büyümüşken böyle görmeniz mümkün. Açık cerrahide de 4,5 büyütmeli gözlüklerimiz var ama hiçbir zaman bu kadar net göremeyebilir idik. Bu arada açık cerrahiye de söyleyecek laf bulmam. Ben 1000'den fazla açık radikal prostat yaptım. Şimdiki 50-100 robota satmam o cerrahiyi kuşkusuz ama yani bazı yerlerde artıları olduğunu da şimdi hep beraber görüyoruz.
Ne demiştik? Rekonstrüktif işlemlerde bir farkı var demiştik. Görüyorsunuz prostat çıkmış. Burada bir idrar yolu var. İçinden sonda zaman zaman gözüküyor. Burada da bir mesane var. Yeniden bir ağızlaşma sağlanıyor. Görüyor musunuz ne kadar kolay yaptığına? Ne kadar net bite'lar alabildiğine. Çocuklar, burası vücudun çok zor ulaşılan bir bölgesi. En derin pubis kemiğinin de altı. Dolayısıyla buraya elinizle ulaşmak zaten kemik yapısı nedeniyle bir miktar zorlanmış durumda ve bu anastomozu nasıl görerek ucuca yapabildiğimizi burada izliyorsunuz. Bu da bizim size bir küçük son dönemde yaptığımız bir küçük ameliyattan görüntüler. Batının içindeyiz ama bu sefer, çok pardon, bu sefer bir başka ameliyat bu. Bakın ne demiştik? Üroloji peritonun arkasında. Demin peritonu kestik ve böbreğe ulaştık. Şimdi böbrekte bir kist var ve o kisti yavaş yavaş hallediyoruz. Kist ortaya çıktı. Duvarını kestik. İçini boşalttık. İçi berrak bir suyla doludur ve böbrek gayet iyi bir şekilde orada duruyor. Ama bu çok önemli bir şey değil. Bu zaten şart olan da bir şey değil. Bakın şimdi başka bir güzellik geliyor. Böbreğin üstünde, tabii gözleriniz henüz hiç alışık değil. O yüzden yardım ediyorum. Yoksa çoktan fark ederdiniz. Küçük bir tümör var. Biraz sonra daha iyi çıkacak ortaya. Check-up'lar sayesinde artık böbrekteki küçük tümörleri çok daha erken fark edebilir olduk. Şurası bir küçük tümör. Çocuklar, ben bunu hızla yürütemiyorum ama çünkü o şeyi çıkmadı altına. Neyse, bir yerinden kapatacağım. Bu tümör hiçbir şekilde böbrek dokusuna zarar vermeden sadece olduğu yerde 1-2 milimetrelik bir güvenlik sınırıyla eskiden 10-15 santim ve çok yük çeken bir yerden keserek girerdik böbreğe. Halbuki burada bakın etrafını koterle, tümörü görüyor musunuz? Evet. Etrafını koterle kesiyoruz.
Ve yavaş yavaş hiç enerji kullanmadan şimdi bu kitleyi böbrek dokusundan güvenli 1-2 milimetrelik bir sınırla çıkartıyoruz. Burası böbrek. Kocaman, sağlıklı, eskiden bu kadarcık bir şey için tamamını aldığımız, şimdi ise katiyen böbrek kaybetmemeye çalıştığımız, sadece hastalıklı dokuyu çıkarttığımız bir ameliyat. Çok da fazla böyle cerrahi propagandası yok dediler girerken. Tamam, kapatıyorum. Hemen kapatıyoruz. 23 Mayıs günü birinci yılımız doluyor robot kullanalı. 50 vaka civarında yaptık. Tabii ki ağırlığımız prostat kanseri ama bizim belki bir özelliğimiz, biz böbreği koruyan kanser cerrahisini de biraz daha fazla yapıyoruz. Son birkaç slide sizler için ve muhtemelen sizleri bizim dönemimize geldiğinizde uğraşırken hatta ilerisine götürdüğünüzü göreceğimiz şeyler. Gelecek hedefleri, robotla ilintili gelecek hedefleri hiç kuşkusuz bitmeden devam ediyor. Birkaç tanesini sizin için buraya aldım. Mutlaka yeni cihazlar, yeni enerji kaynakları, yani bir dokuyu olmaması gerektiği yerden çıkartırken kullanılacak, henüz daha robota adapte edilememiş pek çok yeni cihaz bekliyor sizler çalışırken mutlaka. Ama daha ilginç şeyler de bekliyor ki beni burası muazzam cezbediyor. Onu işte hep sizler yapıyor olacaksınız. Göremediğimiz, görmeyi çok istediğimiz bazı yapıları belki immünfloresansla aydınlatarak görebileceğimizi düşünüyoruz. Özel boyalarla, mesela indosiyanin yeşili gibi boyaları damardan içeri vererek, lenf sistemine vererek hiç gözlenemeyen ya da tümüyle normal sanılan şeyleri robotun 13 büyütmesinden istifade ederek çok daha iyi görebileceğimizi düşünüyoruz. Bakın bu bir bypass. Cerrah ameliyat esnasında yaptığı bağlantının şu kısmında damarın tümüyle kapalı olduğunun farkında değil. Cerraha yaptığı işi düzeltme şansı verecek şöyle görüntüler lazım. Kanın sorunsuzca şu bağlantı hattı yukarı ve aşağıya aktığını gösterebilecek. Ama beni en çok cezbeden bu.
İçinde uğraştığınız dokunun adını koymak şu anda robotta mümkün değil. Niye mümkün değil? Çünkü o parçayı çıkartmanız lazım ve patoloğa göndermeniz lazım. Ama o esnada batını onu çıkartabilmek için açmanız lazım. Bu arada gaz kaçacak, içeriye karbondioksit veriyorsunuz. Portlarınızdan biri çıkacak. Bir sürü tantana. Ya peki flexible bir mikroskop girebiliyor olsaydı robot portundan ve sizin çalıştığınız dokuya bakabiliyor olsaydı ve şu görüntüleri ameliyathanedeki bir monitörde 5 tane patoloğun gözüne sunabiliyor olsaydı ve o size ne yapmakta olduğunuzu, neyi çıkartmakta olduğunuzu söyleyebiliyor olsaydı hiç kuşkusuz çok hoş olurdu. Çift konsoldan bahsetmiştim. Çift konsol eğitim için çok önemli. Bizde tek konsol var. Bu arada talep o kadar korkunç ki şuradaki 3 santimetrelik kesiyle çıkartılan tiroid için robotik cerrahi var. Neden var? Çünkü şeyin sonu yok. Bir genç hanım için burada belki de kötü iyileşebilecek ve maalesef kapanması mümkün olmayan bir izi koltuk altından robot kolunu sokarak ve böylece kimsenin görmeyeceği bir yerde bir skar dokusu yaratmak düşüncesi bile var. Bu hafsaların, yani en azından şu ön sıra ve benim hafsalamızın almayacağı bir şey tıpta var. Robotik tiroid cerrahisi. Dolayısıyla talep sonsuz. Yeni talep ne? Ya neden 3 ya da 4 tane delik açıyorsunuz? Şunu bir tek delikten ve zaten var olan delikten, göbekten yapsanıza. Öyle ya. Ama o zaman sistem biraz daha karmaşık. Kolların iki tanesinin aykırı yerden, yani sağ taraf solu, sol taraf sağı kumanda edecek şekilde ve bükülebilir olması lazım. Yani maceranın sonu yok. Science fiction doğru. Biz de onun içinden geldik geçiyoruz. Sizler bambaşka yerlere gideceksiniz. Dolayısıyla bugün artık tek port cerrahisi ya da vücudun doğal deliklerini kullanan, natural orifice'leri kullanan cerrahiler inanılmaz bir ne diyelim gelişme içinde ve bunun robota adaptasyonu. Ürologlar ne yaptılar? Geri kalırlar mı? Kalmazlar tabii. Tek bir portun içinden Spider adını verdikleri ilk cihazı yarattılar. Şöyle hakikaten işte bir örümceğe benzeyen garip karmaşık bir cihaz. Burada da görüyorsunuz. Sonuç itibariyle Sizlere böyle bir mumyanın mesane taşından bu uçuk robotik cerrahilere kadar bir ufuk turu. Bizim branşımızın belki de bu inovatif yapısı hakikaten bunlara adaptasyonu kolaylaştırdı. Ben de 25 yıllık üroloji hayatım içinde çok değişimi yaşama şansı gördüm. Açık cerrahiden taş kırma makinesine, endoskoplara, robota vesaire. Dolayısıyla ilerleme hiç durmayacak. Sizler için de öyle. Sadece üroloji için değil, her